Bana bak, bütün ekip gelecek mi lan buraya? Vallahi geldi. Ceren! Ersun! La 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 la. Hadi beraber. Aşkımla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını oyuncularından yepyeni görüntüler getirdim. Yalı Çapkını ekibi birlikte Emre Altuğ konserine gitmiş ve birbirinden özel sahne görüntülerini seyircileriyle paylaştılar. İşte sizler için bu eğlenceli görüntülerden birkaç tane video ve fotoğraf bir araya toplayarak yayınlıyorum. Umarım ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Onu da belirtelim ki Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir de bu konserdeydi. Bir sonraki videolarımızda bu görüntüleri de sizlere ileteceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.